Uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Aa! Hassiktir. Bunlar da kim lan?
Sipariş vermiştim, onları getirmişlerdir.
Niye silah istedin ki? Pizza isteseydin.
Soyacaklar bizi dangalak.
Soyunacağız mı?
Soyunacağız demedim, soyacaklar bizi dedim. Tutti frutti mi lan bu? Oğlum silah onlar. Kadın memesi değil.
Anladım. Namluları emmeyeceğiz yani. Gerçi şu karınınkileri emebiliriz ama her neyse.
Dikkat et, sana şarjörü emdirmesin. Dinle şimdi. Planımız şu. Hiçbir şey yapmayacağız. Arabanın içinde öyle bekleyeceğiz. Zırhlı araba bu. Soyamayacaklarını anlayınca gidecekler. Sonra biz de yolumuza devam edeceğiz. İşte hepsi bu.
Baba var ya, hayatta duyduğum en iyi plan şerefsizim.
Niye kilitlemedin abi kapıları?
Kilitli sanıyordum ya. Ne bağırıyorsun ki?
Bağırmıyorum lan! Patronu da sanıyordum dersin, o da seni bir güzel sanar.
Sikecek oğlum, patron bizi sikecek.
Götümüz sağ olsun.
Mümtaz.
Hı.
Ne yapacağız oğlum şimdi, ne olacak?
Patronu arayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Artık siker mi sabah mı bırakır.
Direkt numarası yok mu lan?
Hayır, şimdi atın beyazın tonunu görsek atın malın kalitesinden anlayacağız. Bak bizimkilere A kalite. Bembeyaz.
Alo abi. Biz malları çaldırdık.
Ne? Olduğunuz yerde kalın, benden haber bekleyin.
Cart! Ayşe teyze, Ayşe teyze. Atımın götü yırtıldı. <laughs>
Abi bizim çocuklar otoparkta malları çaldırmış.
Kim çaldı lan benim malımı? Ha?
Bir mevzu mu var abi?
Bizim jipi kafa kola almışlar.
Kim patlatmış abi?
Dur bakalım, öğreniriz şimdi. Alın getirin lan onları buraya. Anlatın lan götten sabıkalı ibneler.
Abi biz şimdi planladığımız gibi helikopterden arabaya malları yükledik.
Onu duyduk. Ee?
Sonra planladığımız gibi otoparka gittik abi. Malları arabadan jipe yükledik. Tam jiple yola koyulduk. Karşımıza dört tane silahlı adam çıktı. Ateş etmeye başladılar. E biz de boş değiliz tabii. Ne ayak bunlar diye inelim bakalım dedik. İndik aşağı abi. Sonuna kadar direndik. Fakat çok kalabalıktılar. Sonra adamlar jipe binip gittiler.
Ulan siz bindiğiniz jipin zırhlı olduğunu bilmiyor musunuz? Neden indiniz lan jipten? He? Kafanız mı güzel lan yoksa sizin?
Hayır abi.
Kokladınız değil mi arkadaki maldan? Kıyaktı değil mi lan kafanız? He?
Adım Şevket. Koklamışım kafam roket. <laughs>
Evet abi. Kafamız göt gibiydi.
Hay ananı sikeyim senin ya.
Ne var amına koyayım, ne dedik ya? Ne bağırıyorsun ki? Kokladık abi.
Bu kokaini satabilmek için zavallı Kolombiyalı kadınlar sabahtan akşama kadar tarlalarda çalışıp bu bokun bitkisini toplarlar. O zavallı Kolombiyalı kadınların zavallı Kolombiyalı kocaları da bunları paket paket kıçlarına sokup ülke dışına çıkartırlar. İşte kafam göt gibi oldu deyimi buradan gelir. Ama bu kafa yirmi yıldır bir kez bile olsun göt olmadı. O yüzden işlerim hep rast gitti. Evet, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi, işlerinden biri kadındı.
Biraz önce dört tane adam dememiş miydiniz lan siz? Ne ara döndü bu adamlardan birisi? Nereden anladınız lan karı olduğunu? He?
Göğüslerinden.
Ha o şeydir o, sütyen. Süngerli sütyen. Süngerli sütyendir o. Oğlum madem sen de bir şey biliyorsun, ne oturuyorsun öyle iskele babası gibi? Anlat bakalım ne oldu?
Abi şimdi biz yolda gidiyoruz, böyle arabada oynak bir şey çalıyor. Şarkı markı söylüyoruz. Birden karşımıza üç adam bir kadın çıkmaz mı abi?
Dur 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 dur. Bir de şarkı mı söylüyordunuz lan siz?
Evet abi.
Hangini söylüyordu?
O söylüyordu abi.
Oku bakalım o zaman da biz de duyalım hadi.
Emredersin abi ben. Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Ah, uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Kes kes kes! Uçurun bunları. Yavşaklar.
Abi ya burası çok yüksek ya. Ya biz buradan düşsek maazallah ölürüz ya.
Abi hiç insan insanı çatıdan atar mı ya?
Ha. Ananı sikeyim abi.
Gizli gizli çok büyük bir parti mal kaldırıyorsun. Kimseye söylemiyorsun. Sonra dört tane zibidi geliyor, senin jipini çalıyor. Parti büyük, hadi duydular diyelim. Jipin gideceği yolu nereden biliyorlar peki? Ha? Üstelik içlerinden bir tanesi de kadın. Of, işler çok karışık. Selim, acaba diyorum içimizde şey mi var? Neydi lan o hayvanın adı? Hani saman altından su yürütüyordu, öyle bir şey miydi?
Atma abi.
Ne işi var lan atın içimizde lavuk?
Pardon abi.
Bana bak ulan. Neydi o hayvanın adı? Hani sırları, haberleri götürüp getiriyordu.
Köstebek abi.
Ha, köstebek. Acaba içimizde köstebek mi var Selim?
Kim olabilir ki abi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Selim. Kafam çok karışık. Çok, çok. Şimdi bu malın bizim için önemini biliyorsun. Git bana malımı geri getir. Biliyorsun, bu görevde en çok sana güvenirim.
Peki abi.
Selim. Hemen.
Hemen abi.